Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Thomas Exe vs Choo Choo Charles animasyonlarını izlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, animasyon videolarını çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden durmadan atıyorum. Bu arada video başlamadan önce arkadaşlar hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olan herkese kocaman bir kalp atıyorum. Bu arada yorumlar herkes tabii ki de ne yazacağını biliyor. Arkadaşlar Choo Choo Charles ve Thomas Exe yazanlara kocaman kalpler atıyorum. O zaman abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Choo Choo Charles animasyonlarımız başladı. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar orada kocaman bir ağız var. Bu ne ya? Bu tren mi arkadaşlar? Evet, bu tren sanırım ya. Bu cidden tren olabilir. Bu tren arkadaşlar bakın. Evet, bu Choo Choo Charles. Bakın renkleri benziyor arkadaşlar. Choo Choo Charles'ın renkleri zaten kırmızı. Aha, orada iki tane insan çıkıyor. Bak bir tane kadın bir tane erkek var arkadaşlar. Bak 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 bak, siren kafayı böyle telefonla çekiyorlar arkadaşlar. Siren kafayı böyle telefonla çekiyor. Bu da Choo Choo Charles arkadaşlar. Ağzını görüyor musunuz? Ağzı kocaman arkadaşlar. Böyle kocaman bir ağzı var yani. Benim de ağzım kocaman. Evet, kocaman bir ağzı var arkadaşlar. Aa, oradan bir sesler geliyor. Bak. Bak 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 bak. Şimdi tren oraya gidecek kesin. Tren oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Kesin oraya gidecek. Bak orada, aha orada bir şeyler var. Bir dakika. Lan bu kadın da bu erkeğin yanına gidecek arkadaşlar. Kaçın oğlum buradan, kaçın. Choo Choo Charles geliyor. Arkadaşlar bunlar hala felaketin farkında değil ya. Bunlara bak, bunlar video çekiyor arkadaşlar. Bunlar TikTok çekiyor sanki bak. Aa, arkasında siren kafa var. Arkasında siren kafa var. Kızın arkasında siren kafa var arkadaşlar. Olamaz. Bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Tren bir anda normal bir trene çevirdi. Bak sonra da ağzını açtı böyle, görüyor musunuz? Aha, sizin işiniz bitti. Şimdi o tren sizi yakalayacak. Arkadaşlar ne yapacak bu kız acaba? Bak. Böyle erkek kızın videosunu çekiyor arkadaşlar. Şöyle video çekiyorlar. Bunlar da YouTuber arkadaşlar benim gibi. Bakın oradan bak kesin var ya bunların başına bir şey gelecek arkadaşlar. Bak bu normal bir trene benziyor ama bakın orada gözleri var. Evet, trenin üstünde gözler çıkmaya başladı. Trenin gözleri var ya. Aha bak, normal yolda yürürken şimdi bu tren bir anda canavara dönüşecek. Kesin bak. Aha. Ne dedim ben size? Bir anda canavara dönüşecek demedim mi? Kaçın kaçın kaçın. Aa, onu da video çekiyor. Biz de video çekelim. Arkadaşlar biz de böyle video çekiyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Bak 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 bak, ağzını açtı. Orada bir insan mı var? Ağzında bir insan var arkadaşlar sanırım. Aha. Bunlar bir şey yapıyor bak, konuşuyor aralarında. Diyor ki buradan nasıl kaçabiliriz diyor. Aa arkadaşlar bunlar bir dakika. Bunlar ormanın derinliklerine iniyor şimdi bak. Bu ormanda siren kafanın ormanı.
Arkadaşlar şu trene bakın ya. İşte bu Choo Choo Charles treni. Gözleri var bakın, bir sürü gözü var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, bir sürü gözü var. 50 tane gözü var ya. 50-100 tane gözü var orada. Ne olacak şimdi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence bu tren bir anda Choo Choo Charles'a dönüşecek. Bak bak bak, görüyor musunuz? Bu kim ya? Arkadaşlar trenin ağzında biri var. Bu kim ya? Şöyle kollarını açmış böyle duruyor. Aa, bu ne? Ana arkadaşlar bu insanmış. Bakın bu yürüyor mu? Yürüyebiliyor bir de. Yürüyor şu anda. Onların peşinden gidiyor. Evet, bu YouTuber'ların peşinden gidiyor arkadaşlar. Bunlar YouTuber gördüğünüz gibi. Aynı benim gibi ormanda videolar çekiyorlar. Ama arkasından o lanetli kadın gelecek. Bakın o lanetli bir karakter var. Bak o gelecek kesin. Nerede? Aa! <gasps> Choo Choo Charles! Olamaz! Choo Choo Charles bu. Aman Allah'ım, Choo Choo Charles geldi arkadaşlar. Şimdi ormanın içine geldi hem de. Bakın hani örümcek gibi ya. Aa, bir de bu geldi ya. Arkadaşlar bir de bu kırmızı kafalı adam geldi. Bakın kırmızı kafalı insan var orada. Kırmızı kafalı adam ve Choo Choo Charles geldi. Arkadaşlar aynı Choo Choo Charles ya bu. Bak yürüyor yürüyor, elleriyle şöyle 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 yürüyecek şimdi. Şöyle şöyle yürüyor arkadaşlar. Aa bak bu saklandı, görüyor musunuz? Bu kaçıyor arkadaşlar. Choo Choo Charles'tan çok korktu çünkü. Kesin var ya bu Choo Choo Charles'tan korktu ve kaçıyor şu anda. Kaçtı arkadaşlar. Aha bunlar da kaçıyor. YouTuber'lar da kaçıyor arkadaşlar. Bunlar da YouTuber. Ama arkalarında bakın Choo Choo Charles onları kovalıyor arkadaşlar. Şimdi işini bitirecek Choo Choo Charles onların. İnşallah bir yandan da Thomas Exe gelmez. Gelirse var ya ortalık karışır. Bakın tren rayı var. Hayır, tren rayına takıldı. Kızı kurtar. Kızı kurtar. Kızın ayağı tren rayına takıldı arkadaşlar. Kız yere düştü. Olamaz. Choo Choo Charles geldi ve onu havaya kaldırdı ve onu yiyecek arkadaşlar şimdi. Lan bu hala video çekiyor. Lan video çekme, kurtarsana kızı. Arkadaşlar kızı kurtarmıyor, görüyor musunuz? Video çekiyor ya. Hala video çekiyor. Lan kızı kurtarsana. Niye video çekiyorsun? Kızı kurtar hadi. Niye video çekiyorsun? Evet arkadaşlar kız bayıldı şu anda herhalde. Ne yapacak? Kızı yiyecek mi? Hayır arkadaşlar. Bu tren geldi, Choo Choo Charles'a çarptı. Ve kızı kurtardı bu tren. Gördünüz mü? Choo Choo Charles'a şöyle geldi bir çarptı arkadaşlar. Evet şöyle çarptı arkadaşlar Choo Choo Charles'a ve Choo Choo Charles bu kızı kurtardı ya. Lan bu hala video çekiyor. Bu çocuk hala video çekiyor böyle. Aha, ama Choo Choo Charles ölür mü arkadaşlar? Ölmez. Çünkü o çok güçlü. Şimdi bak. Şimdi o trene var ya, trene şimdi bir tane o gününü gösterecek o trene. Bak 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 sen izle şimdi. O trene var ya gününü gösterecek arkadaşlar. Ya bu Choo Choo Charles bu çok güçlü. Bak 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 bak. Zıpladı arkadaşlar. Of. Trenin üstüne çıktı arkadaşlar. Ne yapacak? Aa, ona saldırıyor böyle. Ona böyle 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 saldırıyor. Öldürüyor lan treni. Hayır.
Arkadaşlar bu treni öldürecek bu choo choo Charles. Bakın o kadar güçlü ki ya. Bak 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 bak, üstüne zıplıyor şimdi trenin. Nereye gitti? Şimdi arkadaşlar şöyle saplanacak trene bakın. Bu tren öldü arkadaşlar. Evet, bu trenin işini bitirecek şimdi. Nerede choo choo Charles? Bak geliyor. Oo! Tren ortadan ikiye bölündü. Olamaz, choo choo Charles buraya düşecek şimdi. Ya choo choo Charles oraya düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Başarısız oldu choo choo Charles. Evet. Treni ortadan ikiye bölmeye çalışıyordu ama treni ortadan ikiye... Hayır! Aha! Aha, şimdi tren birleşecek. Pa! Choo choo Charles öldü arkadaşlar. Evet. Bakın. Şimdi bir daha çarpışacak. Hoppa! Evet, choo choo Charles ölecek şimdi. Aha, ölmedi arkadaşlar. Sonunda havaya kaçtı. Büyük savaş ya. Cidden büyük savaş yapıyorlar şu anda. Şu anda savaşıyorlar. Aha, nereye gitti choo choo Charles? Arkadaşlar görüyor musunuz? Choo choo Charles yamulmuş. <laughs> Choo choo Charles yamulmuş şu anda. Şöyle yamulmuş bir şekilde duruyor. Aa, eski haline geri geldi. Arkadaşlar bu çok güçlü ya. Eski haline nasıl geri geldi gördünüz değil mi? Eski haline geri döndü ya. Ama bu tren peşini bırakmıyor. Bak bak bak, kaçıyor arkadaşlar. Ya korktun değil mi choo choo Charles? Korktu arkadaşlar choo choo Charles. Şu anda kaçıyor. Şu anda kaçmak üzere. Aa, orada bir şey var. Bir dakika. Bak bak bak, kaçıyor arkadaşlar. Nereye kaçabilecek acaba? Aa, oradan bir yumurta geldi, gördünüz mü? Arkadaşlar yumurta fırlattı. Aa, trenin içine girdi arkadaşlar. Patlayacak şimdi kesin. Aha, patladı arkadaşlar. Tren patladı. Olamaz. Trenin içine bomba attı choo choo Charles. Ve treni patlattı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya. Şimdi ne olacak? Aa, tren yine yaşıyor. Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bakalım şimdiki planı ne? Şimdi ne yapacak? Aa, bir tane daha yumurta attı arkadaşlar. Bak bak, bir tane daha yumurta attı şimdi. Yine trenin içine girecek kesin. Aa, tutmuş yumurtayı. Yumurtayı ona fırlattı ve şimdi patlayacak yumurta. Aa, patladı. Choo choo Charles havaya uçtu. Arkadaşlar bu choo choo Charles bir türlü baş edemiyor ya. Evet, bunlar ne yapıyor bu YouTuber'lar? Bunlar ormanda yürüyor arkadaşlar. Evet, bunlar choo choo Charles'ı böyle kamerayla çekiyor arkadaşlar şu anda. Bak bak bak. Yazık ya arkadaşlar, bu trenin içinde bomba patladı. Bakın görüyor musunuz? Her yeri simsiyah oldu. Yandı çünkü tren. Bakın simsiyah olmuş o tarafları. Aa, hayır, choo choo Charles onların önünü kesmiş.
Ölmüş mü yoksa Choo Choo Charles? Aa, burada yumurtalar var. Bunlar ne yumurtası ya? Arkadaşlar bunlar yumurtaya bak. Lan! Hayır, yumurta patladı bir anda. Niye eline o yumurtayı aldın? Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Oradan bir siren kafa geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, siren kafa geliyor ve karşısında kim gelecek? Tabii ki de Sonic Exe gelecek. Bakalım hangisi dövecek? Aha, Sonic Exe bir tane siren kafaya vurdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani kazanan kim olmuş oluyor? Tabii ki de kazanan Sonic Exe olmuş oluyor. Oo, bu da siren kafanın Hulk'a dönüşmüş hali, görüyor musunuz? Of, bir tane vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle bir tane vurdu ve kazanan, evet, siren kafanın Hulk'a dönüşmüş hali ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Hulk'a dönüşmüş ya. Evet, şimdi bakalım sırada kim geliyor? Aa arkadaşlar Light It geliyor bu da, görüyor musunuz? Kafasında lamba var. O Karton Cat'le savaşıyor. Aa, Karton Cat'i dövdü arkadaşlar ya. Karton Cat'i hemen dövdü ya. Gördünüz mü? Karton Cat ne kadar güçsüzmüşsün sen de ya. Arkadaşlar Karton Cat'i hemen dövdü gördüğünüz gibi. Şimdi bakın mavi bir siren kafa geliyor. Karşısında oha, kafasında tank var, görüyor musunuz? Tank var arkadaşlar kafasında. Kafasında resmen kocaman bir tank var ya. Evet, şimdi kim geliyor acaba? Aa, Karton Dog. Bakalım karşısında kim var? O kırmızı Sonic. Bakalım kırmızı Sonic'i yenebilecek mi arkadaşlar? Ama kırmızı Sonic çok güçlü arkadaşlar. Ya şöyle ta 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 bir vurdu hemen böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karton Dog'u yendi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yendi. Arkadaşlar daha fazla bu tarz animasyonların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha, Testere Hit vs Karton Dog. Bence Karton Dog yenecek. Oo arkadaşlar yedi bile ya. Karton Dog yedi arkadaşlar. Ham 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 yaptı böyle, yedi. Ya köpek olduğundan dolayı böyle hemen ısırıp yiyebiliyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Evet, şimdi kim geliyor? Aa, Light It. Traffic Light It geliyor arkadaşlar. Evet, karşısında kim var? Robot var. Aha, robota bir tane vurdu. Arkadaşlar siren kafa o kadar çok güçlü ki. Bakın bütün siren kafalar çok güçlü. Traffic Light It, Light It, normal siren kafa. Bir sürü siren kafa var zaten arkadaşlar. Şimdi bence Sonic geliyor. Aa, Sonic'in sevgilisi geldi arkadaşlar. Evet, Sonic'in sevgilisi pembe Sonic geldi. Ve karşısında Light It. Bence ooo arkadaşlar Sonic'in sevgilisi yani, gördünüz mü? Evet, Sonic Exe'nin sevgilisi bu da arkadaşlar. Pembe renkte, görüyor musunuz? Evet, bakalım başka kim gelecek, çok merak ediyorum. Şimdi sıradaki kişi kim acaba? Bu ne ya arkadaşlar? Oo, Sonic It. Arkadaşlar bakın Sonic It. Sonic Exe siren kafaya dönüşmüş. Sonic It. Karşısında gördüğünüz gibi yanan alevli bir siren kafa var arkadaşlar. Evet, şimdi kim gelecek? Aa, Karton Dog. Karton Cat vs Siren Kafa. Aha. Arkadaşlar Karton Cat yendi, gördünüz mü Siren Kafayı? Bir tane vurdu ve yendi. Şimdi kim geliyor? Bu ne? Aa, Sonic Exe vs. Arkadaşlar bu Siren Kafa'nın kafasında ne var ya? Hayır, hayır. Sonic Exe yenildi ya. Arkadaşlar bu Siren Kafa'nın kafasında ne var? Çok merak ediyorum ya. Baksanıza kocaman bir şey var.
Şimdi kim geliyor? Aa, Talis. Talis arkadaşlar. Talis vs Light It. Evet. Tak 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 tak. Arkadaşlar gördünüz mü? Talis Exe yendi. Evet, Sonic Exe'nin arkadaşı arkadaşlar. Şimdi kim geliyor? Şimdi kim geliyor? Oh! Siyah Sonic vs Cartoon Cat. Arkadaşlar Cartoon Cat yendi, gördünüz mü? Uçan bir tekme attı ona ya. Uçan bir tekme attı ve onu yendi. Şimdi kim geliyor? Aa, Kaka Hit. Arkadaşlar kafasında kaka var, görüyor musunuz? Evet, Karton Dog'la savaşacak şimdi. Ama Karton Dog'u yendi. Kaka Hit. Iy, kafasında kaka var arkadaşlar. İğrenç. Kaka Hit. Evet, şimdi kim geliyor? Evet, Siren Kafa vs Cartoon Cat. Vur bakalım Siren Kafa bir tane. Aa, işlemedi arkadaşlar Cartoon Cat'e. Cartoon Cat yendi yine. Bu kim? Aa, yeşil Light It. Yeşil renkte, görüyor musunuz? Oo, kim geliyor? Bir tane vurdu lan ona. Bir tane daha vurdu. Arkadaşlar gördünüz mü? Yeşil rengi görüyor musunuz? Rengi yepyeşil. Rengi yepyeşil ya. Aha, Cartoon Cat. Oo, bu da Sonic. Evet, şimdi diğer animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bakın küçük küçük Sonic Exe vs. Aa, gördünüz mü? Sonic Exe onu ezdi. Bakın bu da bebek Sonic Exe. Onu da ezdi. Şimdi bir tane daha geliyor. Onu da yenecek. Aa, onu da yendi arkadaşlar. Bebek Siren Kafa. Bebek Sonic Exe, pardon. Yanlış söyledim. Evet, bebek Sonic Exe. Şimdi kim geliyor? Aa, bebek Siren Kafa. Bakalım Sonic Exe yenebilecek mi? Ama Sonic Exe yeniyor arkadaşlar herkesi ya. Çok. Aa, onu da yendi. Kim geliyor başka? Şimdi bunu da yenecek. Yürü git bakalım sana. Sana da bir tane şöyle vuralım. Kim geliyor başka? Aa, arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siren Kafa'nın örümcek hali. Bakın şimdi aa, bir tane daha Siren Kafa geliyor. Bence bu Siren Kafayı da yenecek. Şimdi ona da bir tane vuracak şöyle. Hop tak. Bir tane vurdu arkadaşlar. Şimdi başka kim geliyor? Aa, büyük Sonic geliyor. Aa, o da Sonic X'e dönüştü. Sonic X vs Sonic. Aa, arkasında da Mario geliyor arkadaşlar. Mario. Şimdi Mario'yu da yiyecek Sonic X'e. Bak. Mario'yu da yedi. Bu Sonic Exe işte. Şimdi başka kim geliyor? Oo! Onu da yedi. Arkadaşlar herkesi yiyor ya. Mario'yu da yiyecek şimdi. Mario'yu da yedi. Bakın Mario'yu da yedi arkadaşlar. Herkesi yedi şu anda. Yemedi kimse bırakmadı. Bu kim ya? Bunu da yiyecek şimdi. Nom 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 nom. Onu da yedi arkadaşlar. Herkesi yedi ya. Aa, büyüdü. Evet. Gittikçe herkesi yiyor ya arkadaşlar Sonic ve büyüyor. Bakın Sonic büyüdü.
Hi-ho, Kermit the Frog here.
Aa, Kermit.
Hi-ho, Kermit the
Şimdi Kermit'i, Kaplumbağa Kermit'i de yiyecek. Evet, onu da dövdü. Siren kafa, al bakalım sana. Hayır, Talis'e vurma. Talis senin arkadaşın, ne yaptın? Aha, ejderha geliyor arkadaş arkasından. Şimdi bunu da dövecek Sonic Exe. Al bakalım sana bir tane. Şimdi Karton Cat'i de dövecek. Al bakalım sana da bir tane. Godzilla geldi. Godzilla'yı da dövdü. Herkesi dövüyor ya. Herkesi dövdü arkadaşlar ya. Yeter artık. Sonic Exe herkesi dövdü. Evet. Şimdi yine Sonic burada. Aa, bir ev var orada. Kim gelecek acaba?
Aa! Arkadaşlar eve saldırıyor. Eve saldırıyor. Polis geldi. Aha, polis yakaladı Sonic Exe'yi, gördünüz mü? Eve saldırdığından dolayı onu yakaladı polis. Evet, yakalandın. Şimdi bakalım. Aa, bu da Sonic Exe. Ne yapacak? Aa, evin içine girdi. Polis yakalayamadı, gördünüz mü arkadaşlar? Evin içine girdiğinden dolayı polis yakalayamadı. Ya. Hemen evin içine girdi Sonic Exe. Evet, şimdi diğer animasyonumuzu izliyoruz. Bakalım bu animasyonumuzda bu. Aa, sarı Sonic. Bakın evin içine girdi. Polis yine yakalayamadı arkadaşlar. Aa, polis arabasını patlattı. Polis arabasını patlattı arkadaşlar. Bakın polis arabasını patlattı ya. Evet. Şimdi bakalım şimdi ne olacak. Bakalım şimdi ne olacak. Aha. Arkadaşlar Sonic de şimdi bu kavga ediyor. Aha. Oo, Sonic Exe yendi. Şimdi Pro Sonic'i izleyeceğiz. Evet, şimdi bakalım Sonic Exe'yi yenebilecek misin? Al bakalım sana. Daha yeni ki Sonic de arkadaşlar, bu da Sonic Exe. Karıştırmayın. Bir Sonic var, bir de Sonic Exe var. Evet, şimdi ne yapacak? Sarı Sonic. Bakalım bunu yenebilecek mi? Hayır. Hayır. Aa, sarı Sonic yendi arkadaşlar. Gördünüz mü onu? Evet, şimdi Noob'u izliyoruz. Evet, bakın Sonic gidiyor. Bu Sonic arkadaşlar. Ne yapacak bakalım Sonic? Oranın içine mi girecek? Aa, giremedi arkadaşlar. Aa, girdi oranın içine. Tamam, girdi. Aa, bir şey oldu. Ne oldu? Aa, öldü herhalde Sonic. Evet. Şimdi Sonic X'i izleyeceğiz. Evet, şimdi Sonic X'e geliyor. Bakın ne yapacak şimdi Sonic X'e. Aa, bakın o özel güçlerini kullanıyor. Gördünüz mü? Özel güçlerini kullandı arkadaşlar Sonic X'e. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz Sonic Exe ve Siren Kafa animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.